Herkese merhabalar. Ufukta Umut Var ekibi il il gezmeye devam ediyor. Bu hafta da Yeşil Bursa'dayız. Yeşil Bursa'nın nadide ilçelerinden bir tanesi Gürsu. Gürsu'da sevgili Emir ve Emre bizleri çağırdı. Biz gelmez miyiz? Hazırsanız hemen yanlarına gitmek istiyorum. Evet. Geldik Emre ve Emir'in evinin önüne. Onlar da heyecanla bekliyorlar bizi. Hiç vakit kaybetmeden bir an önce eve girmek istiyorum. Ne dersiniz? Haydi. Evet. 3 katı çıkarttınız bana. Suat baştan söyleseydin ya ablam. 3 kat asansörsüz. Ama çocuklar için değer bence. Hemen kapıyı çalalım. Ne güzelmiş müziği. Merhaba. Ben geldim. Kimdi o hoş geldin diyen? Emir mi Emre mi?
Emir.
Emir. Sen de Emre'sin değil mi?
Evet.
Bu güzellik kim?
Esila.
Esila. Nereye geçelim?
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Hoş bulduk. Böyle geçelim. Evet. Gelin bakalım çocuklar. Gelin gelin gelin. Böyle mi geleceksin? Gel yanıma. Ay biraz utangaç mıyız böyle?
Yok.
Değil misiniz?
Yok değil.
Evet hadi biraz tanısın herkes sizi. Ben de tanıyayım.
Ha?
Sadece isimlerinizi biliyorum.
Hı? Ne bilmeniz gerekiyor?
Mesela okula gidiyor musun? Hangi sınıfa gidiyorsun? Hangi takımı tutuyorsun?
Okula. Ha? Okula gidiyorum. Ya ne yapıyorsun Esila?
Evet. Esila yaramaz.
5A sınıfı artık 6.
Oo çok iyi.
Beşiktaş takımını tutuyorum. Bu kadar.
Süper. Sen?
3. Anne 3D miydi? Ha, 3D sınıfına gidiyorum. Abi gibi ben de Beşiktaş'ı tutuyorum.
Şimdi ben Galatasaraylıyım. Nasıl olacak?
Eyvah eyvah. Çocuklar okula devam edemeyince bu sene hangi sınıfa gittiklerini bile unuttular.
Evet, karıştı.
Aynur Hanım, biraz sizi tanıyalım mı?
Ben Aynur Yıldırım. İşte 3 çocuğum var. <laughs> Ev hanımıyım.
Hı hı.
Çalışıyordum daha önce. Çocuk olunca çalışamıyorum, evdeyim. Çocuklarla zaman geçiriyorum. Eşim yok, eşim vefat etti. Eşimden sonra bütün yük bana kaldı yani.
Allah rahmet eylesin.
Öyle.
Allah rahmet eylesin. Sen çok mu sevdin? Buyurun. Buyurun hanımefendi. Alabilirsin.
Esila da 1 yaşında.
Evet, Esile çok tatlıymış. Suat görüyor musun? Çek ablam, çek çek. Bunun güzelliğini çek bak. Allah'ım 3 tane yukarıda, 3 tane de aşağıda dişimiz var. Evet. Çok tatlısın sen. Çocuklar, heyecanlı mıyız?
Hı.
Bir oda hayaliniz vardı.
Evet. Hı hı.
Beni çağırdınız, ben de geldim.
Evet.
Merak ediyor musunuz neler olacak?
Evet. Evet.
O zaman vakit kaybetmeden başlayalım mı?
Hı, olur. Olur.
Tamam, peki şöyle bir şey yapalım mı? Biz her zaman normalde sizi gönderiyoruz.
Ha.
Ondan sonra alışverişe gidiyoruz. Ama ben bu sefer sizinle Luna Park'a gideyim istedim.
Hı.
O yüzden alışverişi önceden yaptım. Buraya gelirken yaptım. O yüzden benimle Luna Park'a gelir misiniz?
Evet.
İster misiniz? Hadi o zaman önce ben bir boyacı abimizi sokayım içeriye. Neler yapacağız bir görelim. Ondan sonra orada da siz hazırlanın. Biz çıkıp gidelim.
Tamam.
Hadi o zaman. Kalkın bakalım. Evet. Tamam. Kocaman da bir odanız var. Aslında çok rahat yapacağız. Evet. Bazen gidiyoruz. Bazı kardeşlerimizin çok küçük oluyor odası. Zorlanıyoruz ama sizin odanız gayet güzel, geniş.
Evet.
Şimdi bakalım burada neler yapabileceğiz. Ona karar vereceğiz.
Hı, tamam.
Tamam mı? İyi bakalım. Hadi siz şimdi gidin hazırlanın. Ben de boyacımızı sokalım. Kurtuluş abinizi sokayım. Kurtuluş abiniz bakalım neler yapacak bu odada. Ondan sonra biz de dışarıya çıkalım.
Tamam.
Hadi o zaman. Gel bakalım Kurtuluş. Odamız bu.
Evet.
Neler yapabiliriz? Kapıda da problem var. Onu da sağlamlarsan herhalde.
Kapıyı da yapalım.
Evet.
Sağlamlarız inşallah. Neler yapalım? Odamızda işte boyamızı yapacağız. Prizimiz kırık.
Tamam.
Onu bir şekilde ayarlayacağız.
Tamam. Bir de ben şurada yerde şey gördüm. Demirler gördüm.
Evet, o yanlış şey. Onu ben anlatayım. Oradan su borusu çekmişler. Ona bir müdahale yapamayacağız.
Edilemiyor.
Çünkü neden?
Hmm.
Tesisat sıkıntılı. Yani doğal hali.
Tamam, biz o zaman oraya çocuklar...
Bütün daireler öyleymiş. Sordum ben onu.
Tamam. O zaman çocuklar için orayı şey yaparız.
Gözümüze çarptı o direkt.
Kamufle ederiz mobilyalarla.
Bir de şeyi değiştireceğiz.
Neyi?
Lambayı.
Tamam.
Çünkü duy yerinden çıkmış. Biliyorsunuz zaten o değişecek.
Tamam, onlar kolay. O zaman şöyle yapalım.
Ondan sonra
Benim acelem var bugün çünkü Luna Park'a gidiyorum.
her zamanki gibi tek kalacağım yine.
Ben Luna Park'a gidiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Bugünlük yer değiştirelim mi?
Sizin yerinize de eğleneceğim. Yok. Sana kolay gelsin Kurtuluş. Ben bir an önce gideyim, çocuklar beni bekliyor.
Peki.
Artık ben gelene kadar da sen bitirmiş olursun.
Erken bitirirsem geleyim mi?
Yok.
Kıyak olsun bugün.
Hayır, bugün ben eğleniyorum.
Ben buradayım. Peki.
Sadece ben eğleniyorum bugün. Haydi sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Bugün çok güzel bir gün geçirdik çocuklarla. Luna Park'a gittik, eğlendik. Onlar da eğlendi, birlikte yemek yedik, sonra alışverişler yaptık. Ben bir Galatasaraylı olarak Beşiktaşlı bir oda yaptım. Kendime inanamıyorum. Ama güzel oldu. Bence çok sevinecekler. Eminim siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Neredeyse de gelmek üzeredirler. Ama ben hemen onlar dedim, onlar gelene kadar teşekkürlerimi edeyim dedim ama sonra teşekkürlerimi edeceğim. Şimdi gideyim artık yavaş yavaş kapıyı açayım. Buyurun, hoş geldiniz. Gelin bakalım. Gelin, gelin, gelin. Allah misafirlerle beraber. Siz de gelin bakalım. Ay sen ne tatlı bir kızsın.
Girebiliriz değil mi? Sakıncası yok.
Tabii tabii.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Evet. Gelin bakalım böyle yanıma doğru.
Biz çok heyecanlandık.
Hazır mısınız?
Evet.
Böyle dön bakalım, dön, görsün, yakışıklı görsünler ya. Heyecanlı mısınız?
Evet. Evet.
Acaba hayalinizdeki gibi oldu mu? Ben de çok heyecanlıyım çünkü.
Bilmiyorum.
Sen de mi heyecanlısın kuzum? Sen büyü geleyim sana da oda yapayım, tamam mı? Tamam mı? Hadi o zaman gidelim, vakit kaybetmeyelim.
Tamam.
Tamam. Önce kapıya gidiyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. 3, 2, 1 diyoruz. Odayı açıyoruz, tamam mı? Hadi o zaman. Gelin bakalım. Gelin, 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 gelin. Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Evet, buyurun bakalım.
Oo, İnanmıyorum.
Çok güzel olmuş.
Geçin.
<laughs> Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Harika olmuş. <laughs>
Beğendin mi?
Çok güzel. Evet.
Çok güzel.
Beğendim. Çok beğendim.
Elinize
Hayalinizdeki gibi mi olmuş? Gel, gel, gel.
Olmuş.
Yakışıklı görsünler azıcık ya. Hayal ettiğiniz gibi mi?
Aynen.
süper olmuş.
Evet.
Yani var ya, bir Galatasaraylı olarak bana Beşiktaşlı oda yaptırdınız. Her şey sizin içinde.
Çok güzel. Hı. Teşekkürler.
Ay rica ederim. Çok beyefendi, çok kibar bir çocuk.
Evet.
Emir de öyle. Emir, neler hissediyorsun?
Çok mutluyum.
Ne kadar mutlusun?
Biraz sesli konuşalım şöyle.
Çok.
Biraz utangaç mısınız siz ya? Aslında bugün böyle eğlendik, güldük, gezdik.
Biraz. Hı. Evet.
Kameraların önüne geldi mi böyle bir heyecan yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
<laughs> O zaman ne yapalım?
Hı?
Biz gidelim de siz keyfini çıkarın, olur mu?
Tamam.
Gidelim.
Hı?
Tamam. Ben sizlere okul çantası aldım. Tamam mı? Çantalarınızı aldım. Okul benim için çok önemli. Ben annenizden sizi takip edeceğim. Tamam mı? Okulları bırakmak yok, söz mü?
Söz.
Tamam. Her böyle pes etmeye kalktığınızda ya da böyle yorulduğunuzda, ders çalışmaktan yorulduğunuzda hep bunu hatırlayacaksınız. Bana verdiğiniz sözü. Tamam mı? Anlaştık mı Emir?
Anlaştık.
Tamam, o zaman herkes bir öncesini sonrasını bakarken biz de birazcık sohbet edelim. Ondan sonra da teşekkürlerimiz var. Teşekkürlerimizi yapalım. Tamam mı? Evet, öncelikle Setay Mobilya'ya çok teşekkür ediyorum. Bu güzel takımı bu çocuklar için hazırladılar, gönderdiler sağ olsunlar. Cici Tasarım, Cici Halı her zaman olduğu gibi özenle hazırladı, gönderdi çocuklarımızın yatak örtülerini, perdelerini, halılarını. Onun dışında size de küçük bir hediye var. Onu da vermek istiyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizim Kahve Ekseni, kahve firması çok güzel kahveleri, çok lezzetli ama bizim için öyle güzel bir şey düşünmüşler ki
Evet.
size Türk kahvesi gönderdiler.
Çok teşekkür ederim. Ben de kahveyi çok severim.
40 yıl sizde hatırımız kalsın diye onlar düşünmüşler sağ olsunlar bizim yerimize.
<chuckles> Çok teşekkürler.
Kahve Ekseni'ne de buradan teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum hepsine.
Evet,
Çok sağ olun.
siz de sağ olun.
Sizin burada olmanız benim için en güzel hediye tabii ki.
Mutlusunuz değil mi? Çocukların hayali vardı. Beşiktaş'ta oda istiyorlardı sizden.
Benim, evet, benim için çocuklarım her şeyden önce geliyor. Onların mutluluğunu görmek her şeyden değerli. Sizi de burada görmek de çok güzel. Allah razı olsun.
Sağ olun sizden de biz de böyle bir şeye vesile olduğumuz için çok mutluyuz.
Bu kadar sıcakkanlı, anlayışlı, dürüst, çalışkan ekibinize hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Her zaman Kuzen Medya ekibi süper.
İyi ki güzel işler yapıyorsunuz. Çocukların yüzünü güldürüyorsunuz. Allah da sizin yüzünüzü güldürsün inşallah.
Amin cümlemizin inşallah, cümlemizin. Sizler de hayallerimiz gerçek olsun diyorsanız lütfen bize ulaşmaya çalışın. Nereden mi? Sosyal medya hesaplarımızdan ve internet adresimizden. Sizin de hayalleriniz gerçek olsun. El sallayalım mı?